Yasakların cazibesi. Neden yasak edileni yapmak çeker? Bunu neden yaptınız? Düşünün, bir tabelada çimlere basmayın yazıyor ve sizde bir an çimlere adım atma isteği doğuyor. Peki, bu neden oluyor? Neden insanlar bazen bilerek yasaklanmış olana yönelir? Bu sorunun yanıtı psikoloji, sosyoloji ve insan davranışlarını anlamakla ilgili derin bir düşünmeyi gerektiriyor. Birinci, yasaklara karşı merak ve tepki. Yasaklanan bir şey genelde daha çekici hale gelir. Bunun arkasında ters psikoloji denilen bir kavram bulunur. İnsanlar bir şeyin yasaklanmasını onun çok değerli veya önemli olduğu şeklinde algılayabilir. Örneğin, çocukken size bu dolabı açma denildiyse, o dolabı açma isteğinizi hatırlayın. Yasaklanan her şey aslında bir merak çağrısı mı yapıyor? İkinci, kontrol kaybı ve özgürlük arayışı. Yasaklar, bireylerin kendilerini kontrol altında hissetmesine neden olabilir. Bu durum, kişinin özgürlük alanını koruma isteğini tetikler. Bazen yasaklara uymamak, özgürlük savaşı vermek gibi algılanabilir. Peki, yasakların aslında bizi korumaya yönelik olduğunu unuttuğumuz anlar var mı? Üçüncü grup dinamikleri ve sosyal etkiler. Bir grup içinde yasakları ihlal etmek bazen cesur, komik veya asi bir davranış olarak algılanabilir. Bu durum bireyi grup içinde kabul gören veya farklı bir konuma yerleştirir. Ancak bu davranış bireysel sorumluluğu ve toplumsal etkileri ne kadar göz ardı eder? Dördüncü, yasaklı meyvenin tadı gerçekten tatlı mı? Bazı insanlar için yasaklanan bir şeyi yapmak sadece bir tatmin aracı değil, aynı zamanda bir risk alma, heyecan duyma deneyimidir. Peki, bu heyecan uzun vadede tatmin sağlıyor mu yoksa geride bir pişmanlık bırakıyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Hayatınızda hangi yasaklara uymadınız ve neden? Bu size ne hissettirdi? Yasakların insan davranışlarını şekillendirme biçimi konusunda ne düşünüyorsunuz? Sizce bir şeyi yasaklamak onu insanlar için daha cazip hale getiriyor mu yoksa tam tersi mi? Bu soruları kendinize sorarak yasaklarla olan ilişkinizi daha iyi anlayabilirsiniz. Belki de bu anlayış sizi daha bilinçli kararlar almaya yönlendirir. Yasaklarla olan ilişkiniz sadece sizi değil, toplumu da şekillendiriyor. Her yasak bir düşünce deneyi ve her ihlal bir kararın sonucu. Bu videoda bahsettiklerimiz size yeni bir perspektif kazandırdıysa ne mutlu. Sizin de yasaklarla ilgili düşünceleriniz veya yaşadığınız ilginç deneyimler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.